Olmuştu. En son çektiğim Philips'in Airfry X X Large fritöz tanıtımını yapmıştım size. Fritöz tanıtımıyla ilgili birçok yorum geldi. Ne zaman yemeklerini yapacaksın, kızartmaları nasıl yapacağız gibi birçok soru vardı. Ee, bu videoyu izleyenler de olursa fritözü merak edenler için mutlaka yapacağım ben o yemekleri. Ee, bir kaşıkla sağlıklı menüleri nasıl hazırladığımı anlatacağım tek tek size. Ee, şimdi asıl konumuza gelelim. En son ön lisans sınavına hazırlanırken benim hocam e, konu anlatım soru bankası kitaplarını kitaplarından bahsetmiştim ve çok fazla soru soruldu. Şimdi dört yıllık üniversiteyi bitirdim. Sonunda bitti. E, K P S S lisans sınavına çalışıyorum. Peki bununla ilgili kitap önerim olmayacak mı? Olacak. Ee, Benim hocamdan yine Ramazan Yetkin Hoca'nın çıkarmış olduğu muhteşem iki kitabından bahsedeceğim size. E, Haritalarla Tarih Konu Anlatımı ve Sen Bilirsin Soru-Cevap kitabını tanıtacağım size. E, mutlaka K P S S adayları bu kitapları edinmiştir diye düşünüyorum. Ama kitabı almayanlar ve içeriğini merak edenler için bu videoyu paylaşıyorum. Ben şimdi size şimdi kitabın bu şekilde kitap. Böyle dışında Ramazan Yetkin'in fotoğrafı var. Ben de çok araştırdım bu kitabı. Ama işte birkaç tane video gördüm. Size de anlatmak istedim. Şöyle konular var. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Kitabın tanıtımını bu şekilde yapmış. Gördüğünüz gibi. Kitap bayağı bir yani büyüklüğü var. Şöyle haritalarla tek tek anlatılmış. Bu, bu şekilde haritaların yer, yer alması görsel zekamızı görsel olarak da renklendirmeleri o kadar güzel olmuş ki. Ve tek tek anlatması renkli renkli, şöyle yakından da göstereyim size açıklaması ve kelimeleri de tek tek açıklamalarıyla anlatılmış ayrıntılı olarak. Bu şekilde bütün her konu var. Böyle biraz hızlı hızlı geçeyim. Şöyle haritaları renklendirme o kadar güzel ki. Böyle.
Ben K P S S'ye bu kitaptan çalıştım ve ara ara tekrarlar yapıyorum. Son lisans sınavına da kırk beş gün kaldı. Derslerin genel tekrarlarını ve test çözümlerini yavaş yavaş da bitiriyorum. Ve son bir ayımı da deneme çözerek geçirmek istiyorum. Deneme çözeceğim. Bu şekilde kitabın renklerini gördüğünüz gibi. İnsanın da bu kitaba çalıştıkça çalışası geliyor. Ben tarihi sevmeyen biri olarak ama bu sene gerçekten tarihe bayağı çalıştığımı düşünüyorum. Şöyle ara ara tekrarlarda yapıyorum yine bu kitap üzerinden. Bu şekilde iki yüz sayfası var. Böyle kitaplar. En son olarak da Sen Bilirsin soru cevap kitabını da aldım. Daha birçok K P S S kitabı aldım ama paylaşamadım. Videosunu çekemedim. Bu kitap Haritalarla Tarih kitabı. Ramazan Yetkin'in diğer kitabı Sen Bilirsin. Bunu da aldım. Şimdi bu kitaba baktığımızda içeriğine bu şekilde yakından da göstereyim. Soru ve cevap olarak genel kültür var içerisinde. Genel kültür dersleri var. Ben diğer kitaplarımdan çalışıyorum. Son olarak da tekrarları bu kitaptan yapıyorum. Kendim kendime sorarak, altındaki cevabı kapatarak doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum kendimi test etmiş oluyorum. Bu kitabı da çok sevdim ve yararlı buldum. Bu şekilde kitapta ve videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalıma da destek olursanız çok sevinirim. Abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı mutlaka unutmayın. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sınavlarda başarılı, başarılar diliyorum sınavını.